Lucifer serimizin yirmi üçüncü bölümüne hoş geldiniz, sefa verdiniz. Geçen video hatırlayacaksınız, çarımızın Netis hazırlıklarını bayağı bir ilerletmiştik. Ee, Netis'i gösterememiştim ama ucundan döndü demiştim. Bu video umuyorum, e, göstermiş olacağım. Bayağı bir değişiklik yaptık, yapıyor da olacağız. Biraz farm attım. İki video arasında yaklaşık üç dört gün var. Zaten gelen süreden de anlıyorsunuz. Bu süreçte biraz farm attım. Biraz borç aldım her zamanki gibi. Yavuz'um yine borç aldı. Demek ki bir item aldı. Onu da göstereceğim. Çeşitli farmları denedim. Aura farmı, işte parıltılı istiridye farmı falan. Onlardan belki bahsedebilirim. Kısaca özetleyeyim. Abi parıltılıda günde ortalama eldiven takılı ise sekiz yüz. Eldiven takılı değilse dört yüz beş yüz civarı bir parıltılı istiridye alıyorsunuz. Ee, yani bir K gibi bir şey yok dediğim üzere. Belki yedi yüz, sekiz yüz de değil. Belki yedi yüz alıyorsunuz. Aura'da da ortalama ben tabi sura olduğum için çok iyi kasamıyorum. Şamanlar daha iyi kasıyor ama günlük sanki on sekiz paket falan bir eldiven takılıyken aura kasıyorum. Tabii ki de bu sayılar tam böyle hesaplanmış sayılar değiller. Farazi sayılar. Ee, böyle tam detaylı isterseniz gün gün hesaplayıp videosunu çekmeye çalışabilirim. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bu video yapacak, e, bayağı bir işimiz olacak. Güzel itemler aldım, onlarla başlayacağız. Videomuza başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. üç yüz like gelirse beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Malumunuz hep söylüyorum, kusuruma bakmayın ama hani içerik belki çok iyi değil ama bu seviyede içerik çıkartmak hakikaten çok kolay değil bildiğiniz üzere. Her videomuzda en azından bir kavon para dönüyor ve bunlar gerçekten, e, ciddi farm, ciddi emek gerektiren işler ve bildiğiniz üzere ben oyuna çok minimal derecede para yatırıyorum. E, takdir edersiniz ki o da çok kolay olmuyor. O zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Önce item tanıtımı. Abi ilk olarak şu on x'i göstermek istiyorum. Çok taze aldık. yüz yetmiş won bir para verdik. Ee, iki yüz yirmi won daha vereceğiz. Kritik delici ok. Bunu canlı yayında kısaca izah ettim. Size de çok kısa izah edeceğim niye böyle bir şey aldığımı. Yorumları tartışırız veya ilerleyen dakikalarda test yaparken daha hızlı bir şekilde izah etmeye çalışırım. Abi şöyle, Yohara için konuşuyorum. Kritik direnci biliyorsunuz bütün bosslar için şart. Hele hele Balator, Netis gibi bosslar için Alastor vesaire kesin şart. Asla vazgeçemiyorsunuz. Delici direnci bildiğiniz üzere slotların delici damage'ini çok düşürüyor ve bu yüzde on altı aslında yüzde on altıdan çok fazla indirim sağlıyor bize. Yani yüzde on altı yazıyor ama en azından yüzde yetmiş, yüzde seksen bir kesiyor. O yüzden vazgeçemiyorsunuz. Delici direnci olmadan okçuların size vurduğu damage sizi perişan ediyor. Yakın dövüş blok niye olmuyor onu söyleyeyim. Abi Sura'da biliyorsunuz yakındaki canavarlar problem değil. Sura'nın temizleyemediği uzaktaki canavarlar problem. Ve biliyorsunuz aynı şekilde sersemi daha çok uzakçılar atıyor. Yakıncılar o kadar sersem atmaz.
E, o yüzden de oklardan korunmalı aldık. Hem ko-, itemlere oklardan korunma, hem dehşet, hem Onyx. Char'ın sersem yeme ihtimalini minimuma indirip yakın dövüşler ne kadar vurursa vursun Sura'nın keskinlikle can çalmasını maksimuma çevirip mümkün mertebe, e, sersem yemeden çarı dayandırmak maksatlı böyle bir şey aldık. Ya aslında özetle durum şu. Onyx'te Efsun'dan vazgeçilmiyor maalesef. Biz de biraz daha F P düşünüp oktan vazgeçtik, bloktan vazgeçtik. Aslında en güzeli tabii kritik blok ok ama kritik blok oklar sekiz yüz elli won bandında kaldı ki üç yüz doksan won almış olmamızın dışında delici direnci hakikaten şu an mesela bu çarın üzerinde dokuz delici direnci olmasına rağmen, e, inanılmaz şekilde bize problem yaratıyor. Sunak'ta olsun, Netis'te olsun ki göreceğiz yani tek tek tecrübe edeceğiz. Son olarak da şöyle bir durum var. Abi, e, yakın dövüşçülerin biliyorsunuz Aura gibi, e, dungeonlarda işte Kuzey Rüzgarı, Zor Sırtı vesaire yakın dövüşçülerin bir kısmı beceri vuruyor. Ve bildiğiniz üzere beceri vuran slotlar bloğa işlemez. Beceri işlerler. E, blokla hiçbir işe yaramıyor yakıncı slota karşı. Öyle olduğu zaman da zaten bizim blok ve ok blok dizmemizin maksadı mislemek değil abi. Sersem etkisini ortadan kaldırıyor olması nedeniyle hesabın sersem yemesini önlemek. Suraların aslında hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ee, o yüzden de böyle bir on x aldık. H O G O gibisinden yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim üzere yakın dövüşçüleri ben çok rahat egal edebileceğimi düşündüğüm için böyle bir item almayı tercih ettim. Şu da yapılabilir son olarak. Hani kostüm, silah fişi, ko-, işte kask falan oklardan korunmalı olsun. on x bloklu olsun. Bunu da değerlendirdim ama Yohara'da yüz oklardan korunma yüzde yüz misi engellemediği için, e, öyle bir yola girmedim. Bir de item bulmak sıkıntı. Mesela silah fişimiz çok güzel bir silah fişi. Bunu değiştirmek çok akıllıca bir tercih olmayacaktır. Hani bunun yanına oklardan korunma bulmak da mesele. E, o yüzden veya işte kostüm başlığında kırmak zorunda kalmışız. Yeni kask aldık, şimdi göstereceğim. İtem bulmak da problem olduğu için böyle bir on x tercih ettim. Yorumlarınızı bekliyorum H O G O gibisinden. kırk S T R biliyorsunuz bizde bir elli S T R on beş yirmi vardı ama soylu olduğu için altmış dokuz won para verdim. Ee, burada beni cezbeden şey yalandan on ateşle on büyü oldu. S T R'si kırık farkındayım ama abi soylu kask fiyatı zaten yetmiş beş won. Soylu atma fiyatı. Biz elli S T R bir iteme böyle bir efsun atmaya çalışsak zaten yetmiş beş won ona para verecektik. Hiç onun yerine bunu direkt pazara salladık olduğu gibi on S T R'den vazgeçtik. E karşılığında bize buradan tabii çıtırdan büyü geldi, ateş geldi, şimşek geldi yalandan da olsa. O yüzden F P bir tercih yaptık. Bu da böyle bir item olmuş oldu. Son olarak abi esas haber değeri olan bu. Abi altı yedisini ben ekliyordum. iki gündür ekliyorduk. Şafak Reis sağ olsun bir tur daha ekledi. Hızlandırdık. Abi bu silahın altı yedisi haline bu şekilde iki yüz otuz dört won para verdik. Bunu dokuz yapacağız. Elementini on sekiz yirmi yapacağız. altı yedisini getirip kullanmaya çalışacağız. Bununla ilgili de, e, H O G O yorumlarınızı bekliyorum. Ben buna iki yüz otuz dört won'un bedava olduğunu düşünüyorum. Hakikaten bedava. Ya böyle bir fiyat yok.
Çünkü daha yenice bir reisle ticarete giriştik. Artı dokuz, kırk üç ort, on delici, sekiz metin, on sekiz buz, soylusunu yedi yüz yirmi won'a bana özel fiyat şeklinde söyledi, tanıdığımız bir reisimizdi. Abi ya buna bu haliyle iki yüz otuz dört won hakikaten bence bedava. Elemente zaten biz atıyoruz biliyorsunuz. altı yedisini biz atacağız. Artısını basacağız. Soylusunu da attırıp ee, ki kaldı ki biz de soylu atıyoruz biliyorsunuz. Hani elimizde yoksa attıracağız. Soylusunu da biz atıp hani soylu element bedavaya geldiğinde zaten geriye bir şey kalmayacak. Böyle bir e, silahı artık end game dediğimiz seviyeye umuyorum o şekilde yeterli olacaktır. Ulaştıracağız. Şimdi e, bir reisime element atıyorum. Şu iş yarıda kaldı. Bunu on sekiz veya yirmi yapmaya çalışacağız. Değerlendireceğiz. O bir aradan çıksın. Güzel de para alacağız buradan. Yani borcumuzun büyük kısmını kapatmış oluruz. E, ardından silahın altı yedisiyle vesaire uğraşacağız. Devam edelim. Şu elementi halledip geliyorum. Demirci gelmiş. Hemen bir ellili stokluyoruz. Malumunuz silah basacağız. Genç adamımız lazım olur. Tabii şimdi esas mesele bu değil. Yavuz'un mapleri yükledi. Bu buradaki işimiz. Şöyle bir yirmi beşli başlayalım. Lütfen erken gel. Ne arıyoruz? Abi on canavara okeyiz. sekiz metine nispeten okeyiz. on beş buza okeyiz. Onun dışında ee, başka da bir şey okey değiliz ya galiba, bu kadar. Yeterince hepsinin oldu zaten. Şöyle bir şuraya alacağım. Burada deneyeceğim. Bakalım. Şu an dört metin. Ee, yani yedi metinde bile durmak çok içimden gelmiyor. Hadi bismillah diyelim. Vurdum. Zodiac iki. Zodiac yirmi gelse bu arada bir iki gününe durabilirdik ama e, Zodiac yirmi gelmedi. iki geldi. Devam ediyorum. Böcek, kılıç çemberi. Çöl canavarı, mistik. Zehirli ok. Ork. Kanama direnç. Zodiac iki. yirmi gel de şöyle bir iki gün uğraşalım ya. Ölümsüz bir. Büyülü S T R yirmi beş. H P. Yırtma beş E P M R. Aslında çok güzel bir efsun da. Tabii ne alakası var? Zodiac yirmi. Abi Zodiac yirmi. Zodiac yirmi duracağım dedim ama durayım mı ya? Zodiac video çekeceğiz dedik ya. <laughs> Boss'a daha fazla vuralım hesabı falan da. Yok yok geçeceğim ya. Denemeyeceğim. Çünkü çarın daha neyini deneyeceğiz? Her şeyini yaptık artık. Geçiyor. Toprak gücü. sekiz S T R. Suyunu çıkardınız. dört şeytan. bir ölümsüz. Şimşek atma soğuma süresi. Ne alakası var? Ne alakası var dediğim bir efsun. Hala ne alakası var? Zodiac yedi kanka. Zodiac göstermeye mi geldin?
Böcek. Zehirleme. Çöl canavarı şimşek. üç saniye şimşek direnci. Ayıp ediyorsun. yirmi beş tane de hiç göstermedi. Bir de Şafak Reis ısıttı biraz sağ olsun. Isınmış hali buysa olmaz. Bize ısınmamış hali bile aslında şeydi yani. Bir beklentiye sokmuştu. Şeytan. Kanama. Ateşin gücü ork. Şimşek on. iki metin. Abi eskiden ne kadar kolay geliyordu sekiz metin ya. Şimşek atma soğuma direnci. yedi metin dehşet bir saniye saldırı bonusu. Bir düşünelim, geliyorum. Geçeceğiz gibi ama. Abi bir sefer geçtik dedik. Bir sefer geçelim. beş zodyak. Zodyak gösterip duruyorsun. Kurt nefesi soğuma süresi. Nasıl efsun? Harika bir efsun. Ölümsüz. Bunlar ne kanka? Hayır. Düşük rütbe. <laughs> Evet, zalim Yavuz. Düşük rütbe bir daha. Buz direnci. Mistik. Büyü S T R. Hayvan. Şeytan. Karanlık vuruş soğuma süresi. Ne alaka? Altı metin. Hayır. H P C P. Bıçak çevirme. H P C P. Dayı dalga mı geçiyorsun? Vallahi dalga geçiyor. Epi bitirdi ya. Gerçi Ep'in bitmesini göze almıştık ama Ep'in bitip de bir şey gelmemesini göze aldığımız çok söylenemez. Devam ediyorum. iki metin kanka. Ayıp oluyor ya. sekiz metin gelmiyor. sekiz metin gelmiyor. Abi sekiz metin mi gelsen? Hayır. Bu ne? Eyvah eyvah. Devam. Ölümsüz. Isıdı da geri, ısıyıp geri mi soğudu acaba ya ısınıp? Bunlar ne? Metin taşı toplam değeri yüzde dört. Kanka dalga geçiyorsun ya. Ok yağmuru soğuma süresi. Çöl canavarı. Ölümsüz ork. Abi bir değil. Bir ya, buna bir oran kim koydu? Buna bir oran koyan mühendisi.
Bir an on beş diye okudum biliyor musunuz? bir diye bir oran olduğunu bilmiyordum ben. Bir an dedim ki aha on beş. Dedim de hayır. Bu ne? Hayır. Zodyak canavarı. Böcek. Misilleme yapar. Çar değiştirelim. Çar değiştirelim, çok sinirlendim. Abi devam yan çardan. Kaç? Abi yine bir geldi. Abi yine bir geldi. Abi yine bir geldi. Ben ilk defa görüyorum bu efsunu. Abi şimdi de beş geldi. Abi beş gelebiliyor mu? Abi bir ve beş gelebiliyor mu? Ben deli. Aa. Abi ayıp ediyorsun artık ama ya. beş de gelebiliyormuş. Ork. Zehirleme şansı. H P C P geliyor. Ateş direnci. yüzde on iki metin taşı. Bu ne? Böyle bir efsun mu var? Oğlum ben hayatımda ilk defa gördüğüm efsunda görüyorum. Ne oluyor bu? Kaç metin var ki? Kolyede <laughs> bu bir şey yapmıyor ki. Kolyede sekiz var. Eldivende sekiz var, on altı. beş de öyle yirmi bir. iki metin veriyor. Bu ne saçma bir efsun ya. Ne salak efsunlar. Tam oran ama. Geçmiyor efsunu. Abiler bir değerlendirelim. Chat'te bir anda geçmiyor efsunu spawn oldu. Geliyorum. Abiler uyarı ateşiymiş. Devam ediyoruz. Yani ölçtük biçtik. Tam yirmiymiş zaten max oranı da. Düşük rütbe. Kurt atlayışı dört saniye ihtimalle misilleme. Aynen kanka. on beş büyü S T R. Abi bu, bunlar nasıl efsunlar ya? Oğlum siz kafayı mı yediniz? Bu oranlar ne ya? Lan bir bir veriyor ya. kırk S T R. Geçiyorum kırk S T R'yi. Hiçbir işe yaramaz ki. Ne yapacağım kırk S T R'yi? elliye değişmelik diyoruz ya. kırk ne kanka? Geçtim. Şeytan dört. Şimşek atma soğuma süresi. Şimşek çağırma iki. Allah Allah. Zodyak bir. Ateş gücü beş. Şeytan altı. Ejderha dönüşü soğuma süresi. Abi valla firmanın yaptığı gerçekten çok ayıp bir şey ya. Bu gerçekten çok ayıp bir şey ya bu yapılan. Bu ciddi söylüyorum, canım sıkıldı abi ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Tam bu da dursun mu? Yok lan, son kurşuna kadar devam. Abi tapınağa gidiyoruz. Gidip geliyorum. Abi tapınağa geldik. Yani totem üstüne totem. Ben aslında totemlerden hiç yüzü gülmüş bir adam değilim ama bir bakalım. Rüzgarın gücü beş. Çöl canavarı. Rüzgarın gücü. Çöl canavarı. Ork. Böcek. Mistik. Ölümsüz. Kanka bir de ya abi saçma sapan oranlar ya. Ejderha yardımı. Zehirli ok. Ork. Ölümsüz. Hippie. Şimşek direnci. Düşük rütbe. Büyü S T R. Zodiac üç. Böcek. Abi çok ne söylesem bilmiyorum ya. Devam. Yani kaç para? on beş K hep ne yapıyor? bin üç yüz hep on beş wonsa on beş, on, iki yüz won parayı bok ettik ya. iki yüz won para ya. Durum bu. Ben getirmedim. Başka da bir şey söylemiyorum. Biraz item toplayacağız. Basmaya çalışacağız. Kaldık ama bize maliyeti çok oldu ya. Vallahi bu oyunu bilmiyorum. Yani oyun kötülemesi de yapmak istemiyorum ama benim bile mental hafiften çöktü ya. Neyse bir girişelim, belki basarız. Demirci aldık ya, iş yapar bunlar. Fahiş sayılmaz. yüz otuz iki uygun sayılabilecek bir fiyat. Niye sen kasmıyorsun diye reislerim için de abi vallahi benim kafam kaldırmıyor artık o yüzden. Sadece bir denemek için hani size gösterebilmek adına biraz Zodiac döneceğim. O da her günü döneceğim. O da aklımda. Turanın tamamlanmasını bekliyorum. Ama kaç paket aldık? bir, üç, on. En azından bir on altı on yedi paketi tamamlamak lazım. Yoksa geçmez. İzbandut Reis bir anda spawn oldu. Maşallahı var. Tamam. E, titan dioksitler biraz pahalandı. Onları da toplayacağım. Zaten Akikaytaş Şafak Baba verdi sağ olsun.
Abi inşallah demin telif yemeyiz de. Çok keyiflendim. Abiler toplamda e, yetmiş won civarı bir para harcadık. Eldekileri de düşersek elli beş altmış won ancak harcamışızdır gibime geliyor. Biraz fazla söylüyorum. Aslında altı yedi görmezsek biz üç yüz won'a mal olmuş oldu. Gayet uygun bir fiyat. Tabi bu altmış won aslında büyük çoğunluğu demirci. Hemen hemen bir yirmi üç yirmi dört demirci yaktık. Onların tekini bir won'dan hesapladığınız zaman ki bir buçuk da biz bir hesaplıyoruz. Ee, ciddi bir para oluyor zaten demirci kafadan otuz won. Sandukası su su. Biraz para tuttu. Ee, göstermedim ama çok fazla dokuz döndü. Biraz açıkçası moda girince göstermek gelmiyor içimden. Şimdi buna bir soylu element yapacağız. Sonra silahımız hazır. Ama önce şunu pazara atalım. Aklımdaki fiyat iki yüz yetmiş beş won. Yorumlarınızı bekliyorum. iki yüz yetmiş beş won az mı çok mu? Tahminimce u-, uygun fiyat ama bir değerlendirelim. Atalım pazara dursun. Bu silahın parası olduğu gibi borç kapatmaya gidecek zaten. Devam. Abi iki yüz yetmiş beş won yazıyorum. En son iki yüz otuz yazmışız ama tabi o zaman elementi yoktu. Dursun pazarda. Yani ne bir de bir ort kaybettik. Bayağı bir delici kazandık. Tabi bu delicinin ekmeğini ileride yiyeceğiz. Bu silahın gerçekten kaldı ki kritik de çeviklik de çok değerli. Ee, silah şöyle bir şey. Bu üç kritik abi silah fişindeki on kritikten bizi kurtarıyor. Bunu da hesabını ilerleyen zamanlarda göstermeye çalışacağım. Bu dursun. Teklif alırız zaten. Takas vesaire değerlendirebiliriz. Şimdi önce şu, e, silahın bir artı üç elementini silelim. Basan arkadaş artı üç attırıp tilt olduğu için öylece kalmış. Sonra bir on sekiz girişmesine bir başlayalım bakalım. Abi deniyorum. Hadi bakalım. Sileceğim önce bir. Zaten gelen de çok dandik bir efsunmuş. Artı bir. Diğer artıyı da siliyorum. Sonra yavaştan girişelim. Abi yaklaşık iki loncaya yakın yedi. At sil at sil beni perişan etti. Hiç sekiz göremedik. altı altı altı. Silahımız hayırlı ve uğurlu olsun. Zaten paramızın da son demiydi artık. Ya o kaç won? İşte yedi won mu altı won mu ne nakit harcamış. Çok fena perişan etti ama sonunda geldi. Yazılarımız da bayağı bir azalttı ama sağlık olsun. Artık uzun bir süre silahı düşünmeyeceğiz. Ben yılan silahlarında çok acele etmemek gerektiğini düşünenlerdenim. Böyle bir silah da zaten o kritiği, çevikliği vesaire hakikaten çok güzel oldu. Uzun bir süre kafamızı rahatlatacak bir silah oldu. Şunu bir totemimizi yapalım. Bakarsınız çıkar. Biliyorsunuz her zaman gibi yüzde elli şeklinde deniyoruz. yüzde beş.
on. Totemden geliyor başıma ne geliyorsa. altmış çıkmayacak gibi ama. Deneyelim hadi bakalım. Aa. <laughs> Lan ben bunu ruha bağlı olduğunu unuttum ya. Neyse bunu üç gün sonra takacağız. Bunu tabii ki de videoya takarız. Şey yapmayız. Ee, atlamayız, o önemli bir detay. Çünkü panelimiz çok yakışıklı olacak bundan sonra. Şimdi tabii e, bu simyayı değiştirince ametist biliyorsunuz şu anda fahiş mükemmeller bin beş yüz on falan. Panelle işimiz bitmiş olacak. Silahı da değiştirdik. Silah bir soylu gelecek. Ona biraz para harcayacağız. Onun dışında ya hesabımız aslında aşağı yukarı büyük ölçüde hazır sayılır diyebiliriz. Ee, sadece işte birkaç değişiklik var. Mesela bunlardan da biraz özet geçeyim. Şöyle. Abi mesela kalkanın e, sersem zeka bloklusu gelecek. S T R'li ayakkabı gelecek. Beceri karşı koymalı. Ee, aynı şekilde beceri karşı koymalı küpeye S T R getirmeye çalışacağız. Dediğim üzere silah soylu gelecek. Ee, kuşağı bir kademe yükseltebiliriz. Satıp yükseltiriz. Hani bu zaten şu anda iki yüz won bandında bir kuşak. Belki biraz daha fazla. Bu şeytanı çok yakışıklı çünkü bu şeyin, kuşağın. Hem üç şeytan hem bir şeytan. Yapılacak ufak tefek işler var ama büyük ölçüde bitti sayılır. Pazarda da bu silahı sattığımız zaman zaten borcumuzun büyük bir kısmını aslında bu silahla kapatıyor olacağız. Biyoloğu da göstereyim. Biyoloğu da ben bayağı ilerlettim. Hızlandıra hızlandıra Tugis yirmi yedi yaptık. Biyolog da bittiği zaman artık çarımız herhalde hemen hemen her şeyi yapar ya. Balator'a da belki girmeyi deneyebiliriz. Solo tabii ki çok mümkün değil. Hele hele e, Nerf'ten sonra hiç mümkün değil ama belki duo yapar diye düşünüyorum. Şu anlık devam. Silahımız hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu. Efendim bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir dahaki video silahımızın soylusu, ufak tefek eksik itemlerle e, devam ediyor olacağız. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Çünkü görüyorsunuz yani bir video çıkartana kadar bizim en az bir haftalık farmımız ve hakikaten Z Ç general işi olmasa biz bu çarı bu şekilde dizemezdik. Hakikaten neye niyet neye kısmet. Yavaş yavaş da dizmeye devam edeceğiz. Bir dahaki videoya görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.